Kırgızistan'da Türk Devletleri Teşkilatı Türk Üniversiteler Birliği 1. Geleneksel Spor Oyunları düzenlendi. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yıl dönümü münasebetiyle düzenlenen etkinlik, Türk dünyasının kültürünü yansıtan bir şölene dönüştü. Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Geleneksel Spor Oyunları Meydanı'nda gerçekleştirilen etkinlikte kardeşlik, dostluk ve dayanışma ön plana çıktı. Etkinlikte Türk halkları atalarından miras kalan pek çok geleneksel oyun sergilendi. Programa Dünya Etnospor Konfederasyonu Başkanı Necmettin Bilal Erdoğan ve Kırgızistan Türkiye Manas Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alparslan Ceylan ve çok sayıda önemli isim katıldı. Birçok üniversiteden sporcunun yer aldığı programda milli dans gösterileri sahnelendi. Görkemli gösteriler Türk kültürünün zenginliğini ve çeşitliliğini yansıtarak izleyicilere tarih ve kültür kokan büyüleyici bir atmosfer yaşattı.